Çorum İl Genel Meclisi Vali Sabri Başgöy'e iade-i ziyarette bulundu. Vali Sabri Başgöy'ü ziyaret eden İl Genel Meclisi üyeleri katkılarından ve desteklerinden dolayı teşekkürlerini ilettiler. Ziyarete İl Genel Meclisi Başkanı Halil İbrahim Kaya ile birlikte AK Parti, CHP ve MHP'li İl Genel Meclisi üyeleri tam kadro katıldı. İade-i ziyaretten dolayı memnuniyetini dile getiren Vali Başköy, bir yerde sinerji olursa, uyum içinde çalışırsa verimliliğin ve başarının daha yüksek olacağına dikkati çekerek Çorum Valiliği, İl Özel İdaresi ve İl Genel Meclisi'nin uyum içinde çalıştığını, bunun böyle devam edeceğini, temel amaçlarının insana hizmet olduğunu anlattı. İl Genel Meclisi Başkanı Halil İbrahim Kaya ise mecliste tüm grupların uyum içinde çalıştığına dikkati çekerek Çorum'a ve Çorumlu'ya hizmeti esas aldıklarını kaydetti. Kaya, katkıları ve desteklerinden dolayı Vali Sabri Başköy'e teşekkür etti.
Hem iade ziyaret edelim hem de teşekkür ederim yaptığınız, bize sunduğunuz katkılardan dolayı. 38 İl Genel Meclis üyemizle birlikte bugün iadeyi ziyarette bulunuyoruz. Bir arkadaşımız eksik. Sungurlu'dan bir İl Genel Meclis üyesi arkadaşımız eksik. Onun da selamı var.
Aleykümselam.
Bir eksikle ziyarette bulunmuş oluyoruz. Meclisimiz açılışında onurlandırdınız, şeref verdiniz. Açılışımızdan bu yana da meclisimiz bütün gruplarımızla birlikte uyumlu bir çalışma, Çorum'a, Çorumlu'ya yakışır bir çalışma sergilemektedir şu ana kadar. İnşallah bundan sonra da dileğimiz, temennimiz bu uyumlu çalışmanın devam etmesidir. Sizlerin açılıştan bu yana yanımızda olmanız, birlikte çalışmamız, bize verdiğiniz destek, katkılardan dolayı tekrar teşekkür ediyoruz. Hal ve hatırınızı sormak için buradayız. İadeyi ziyaretteyiz.
Hoş geldiniz, sefalar. Genel Meclis üyesi arkadaşlarım, iadeyi ziyaretinizden fevkalade memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. İl Özel İdaresi, Valisi, Karar Organı ve Encümeni ile beraber bir bütün. Kurumun temel amacı kırsal kesimdeki vatandaşlarımızın hizmete olan ihtiyaçlarını yol, su, kanalizasyon, kilit parke ve diğer zirai sulama, tarımsal sulama gibi ihtiyaçlarını imkanlar ölçüsünde en güzel şekilde karşılamak. Bu manada memnuniyet verici bir hususu başkan da bahsetti. Tekrar ifade etmek istiyorum. Bir yerde sinerjinin olması, yani daha doğrusu müsbet manada hizmetlerin hızlı gitmesi, enerjinin yakalanması, uyum içerisinde çalışmakla alakalı bir şeydir. Yani bir ailede nasıl uyum varsa, uyum her şeyden önemlidir.
İnsanlar aynı şekilde düşünmek mecburiyetinde değildir. Herkes aynı şeyi kabul etmek durumunda değildir. Herkes herkesin her şeyini kabul etmek de durumunda değildir. Ama temel ölçüsü asgari müştereği bu işin medeni üslup içerisinde medeni kanalların açık olması, hizmet odaklı çalışılması, müşterek aklın kullanılması ve bu sonucun da sinerjiyle, enerjiyle halka hizmet olarak dönmesidir. Şimdi başkan üçüncü toplantıya başladınız bildiğim kadarıyla. Daha her ay toplanılıyor. Biz toplantıları takip ediyoruz çünkü toplantı gündemleri valinin havalesiyle genel meclise geliyor. Encümenimiz zaten her hafta toplanıyor. Dolayısıyla il özel idaremizde, kurumlar arasında, organlar arasında ve genel mecliste çok güzel bir uyumumuz var. Bu uyumumuz devam edecek. Niye devam edecek? Çorum'dan sizlerin ve bizlerin hizmetine ihtiyacı olan vatandaşlarımızın daha iyi hizmet almalarının hatırına devam edecek. Biz de Genel Meclis Başkanımız, sizler, valiniz, sayın vekillerimiz daha fazla kaynak alalım, daha fazla projeyi gerçekleştirelim, daha çok kırsal kesimdeki köylerimizin sorunlarını halledelim diye yoğun bir çaba içerisindeyiz. Sadece kırsal derken İl Özel İdaresi'nin sadece kırsala hizmet ettiğini ifade etmek istemiyorum. Aynı zamanda bizim görev alanımız şehirdir. Biliyorsunuz okullar yapıyoruz, ilkokullar yapıyoruz, bakanlığımızın gönderdiği ödenekle liseler yapıyoruz. Efendim, Emniyet Müdürlüğü binasını, ihalelerini yapıyoruz. Şu andaki yapılan hastanenin ihalesini İl Özel İdaresi olarak biz yaptık. Yarın yapılacak olan polis okulunun ihalesini yine biz yapacağız. Şu anda proje yapıyoruz. Ama kaynaklar İl Özel İdaresi'ne gönderiliyor. İl Özel İdaresi burada ihaleyi yapıyor, işi kolaylaştırma fonksiyonunu icra ediyor. Neticede ciddi bir katkı sağlıyor. Onu ifade etmek istiyorum değerli arkadaşlar. Köydesin dışında, İl Özel İdaresi'nin bütçesinin dışında İller Bankası köy kalkınma ve katkı paylarından gelecekleri de kullanarak köylerimize daha çok imkanı sağlayalım arzu ediyoruz. Biliyorsunuz bu seneki programımızda ana itibariyle 135 kilometre ikinci kat asfalt yapacağız. Birinci kat asfaltlarımız da var. Kilit parkelerimiz var, kanalizasyonlarımız var, efendim menfezlerimiz var, köprülerimiz var ve diğer projeler zaten var. Neden ikinci kat asfalt yapacağız? Çünkü eğer ikinci kat asfaltları dökmez isek onlar elden çıkacak ve bir sonraki sene bize birinci kat asfalt olarak gelecek. Dolayısıyla bizim 20 ya da 23 bin lirayla kurtarabileceğimiz olan bir yolumuzu 100 bin lira civarında masrafla tekrar kazanmakla karşı karşıya geleceğiz. Buna fırsat ve meydan vermemek için en azından şu anda 300 kilometre kadar bu şekilde bozulmak üzere olan yolumuzun 135 kilometresini bu sene kurtaralım. Ömürlerini en az 5-10 yıl daha uzatalım arzu ettik. Şimdi yatırımlar bazında daha teferruata girmemize gerek yok.